Selamlar hepinize. LCK 4. hafta karnesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bu Çin yeni yılından bir önceki hafta olduğu için bu hafta maç oynanmayacak. Geçen hafta Çin yeni yılından bir hafta önceydi. Bir hafta ara vermiş olacağız. Sonrasında da 17 Şubat'ta tekrardan dönecek LCK maçları. Tabii bu haftayı değerlendirerek başlayalım. Bu hafta biraz çıkışa geçmeyi başarabilen bir T1 vardı ama onun dışında genel olarak Damwon dışında herkes ciddi anlamda düşüşte gibiydi ve orta taraflarda ciddi bir kümelenme var. Yani Gen.G, Hanwha Life, DRX 5-3 ile 2-3-4'teler. Altlarında da iki tane 4-4'lük takım var. Hemen arkalarında da iki tane 3-5'lik takım var ama bu 3-5'lik takımların oynadıkları oyun pek iç açıcı değil. 4-4'lüklerden de bir tanesinin kadrosu pek iç açıcı değil. O yüzden sanki playoff potası biraz belli olmaya başladı gibi. Sanki şu anki beşli playoff'a gidecekler gibi duruyor daha şimdiden ama tabii ki değerlendirmeye başlayalım. Haftanın ilk karşılaşmasında T1 ve Nongshim Red Force karşı karşıya geldi. Zeus'un ilk kez maça çıktığı bir durumdu. Zeus yeni üst koridoru T1'ın. Daha yeni 17 yaşına geldi. İlk kez o yüzden bu hafta maça çıkabildi. T1 tarafından ilk maçta çok dominant bir performans gördük. Her yerde yenmeyi başardılar Nongshim Red Force'u oyunun her aşamasında. İkinci maçta Red Force ciddi anlamda bir geri dönüş gerçekleştirdi. Özellikle yani işte budget Pyosik diyebiliriz yani Peanut'a. Tamamen onun etrafında, onun üstünlükleriyle şekillenen bir galibiyet daha geldi Nongshim Red Force tarafından. DRX'in biraz alt versiyonu gibi aslında kadro olarak da, yapı olarak da Nongshim Red Force. Üçüncü maçta çok daha iyi bir oyunla geri döndü T1 tarafı. Özellikle erken oyundan orta oyuna geçişte savaşları falan çok doğru tercih ettiler. Doğru savaşlar yaptılar. İyi bir uygulama gösterdiler. En azından tekrardan Faker'ın döndüğünü görmek de güzel. Çünkü Faker varken daha iyi oynuyor T1. O yüzden Faker'la devam diyoruz şimdiden. Günün ikinci karşılaşmasında Gen.G ve DRX karşı karşıya geldi. Sürprizlere gebe bir maç olduğu belliydi. Tam olarak da öyle oldu aslında. İlk maça zaten Karis'le başladı Gen.G tarafı. BDD'nin varisi. Gerçi BDD'den bir miras almak riskli olabilir kendisi adına ama Karis'le başladılar. İkinci orta koridor oyuncu diyelim. Onunla başladılar. Çok da bir verim alamadılar aslında ilk maçta. Zaten hani BDD çıkarıp başkasını sokup gene Azir oynamaya devam ettiğiniz zaman garip garip şeyler oluyor arkadaşlar. Buna hiç gerek yok. Azir'e gerek yok çünkü. Ama ciddi bir Azir inancı var hala LCK oyuncularında. Yine Pyosik'in neredeyse tek başına sürüklediği maçlardan bir tanesi oldu ve DRX 1-0 öne geçti. İkinci maçta tamamen kontrolü kaybetti DRX tarafı. Yani haritanın kontrolünü yekten verdiler. Sadece Mundo'dan biraz direnç almayı başardılar ama Mundo'nun zaten erken oyundan orta oyuna geçişinde her zaman bir direnci vardır ama 1v9 atamaz. Atamayacağı da belliydi. Çünkü her yeri de kaybettiği zaman özellikle Gnar Renekton eşleşmesinden çok açık verdiler. Clid de oradan çok fayda sağladı ve 1-1'e geldi seri.
Serinin son karşılaşmasında yine hiçbir varlık gösteremeyen, her yeri kaybeden bir Gen.G gördük. Yani ben çok sıkıldım Gen.G'nin bu halini görmekten. Gerçekten kadronun dağılmasını istiyorum. Baştan yapılansınlar. Ruler ve Life başka bir takıma gitsin ya da başkaları gelsin. Ama her seferinde aynı şey. Yani Ruler ve Life her seriyi inanılmaz iyi oynamak zorundalar. Orada normal oynadıkları zaman bile hiçbir şey üretilmiyor takımda. Ve bu çok sıkıcı bir görüntü. Yani mesela Damwon'da bunlar yaşanmıyor. O yüzden zaten tepede bir takımlar. Aslında benzer şeyler eskiden başka. Mesela geçen yıl T1'da da Teddy tarafında oluyordu. Teddy hemen hemen her maç çok iyi oynuyordu. Normal oynadığı her maçı kaybediyorlardı ama. Çok ilginç bir durum gerçekten. Ya bir oyuncu dünya üzerinde herhangi bir oyuncu kim olduğundan bağımsız. Yani Rookie'sinden Faker'ına, Doinb'sinden işte TheShy'ına, ne bileyim Nuguri'den Canyon'a fark etmez abi. Dünyada hiçbir oyuncu her maçı iyi oynayamaz. Yani yok böyle bir şey yani. O yüzden bu Gen.G kadrosunun acilen dağıtılması lazım. Bilmiyorum neden hala devam ediyorlar. Geçen seneden sonra bunu yapmaları lazımdı. Ama tam olarak buna örnek olan maçlardan bir tanesi. Yani gene şeye bağlı kaldılar. Abi Ruler taşı hadi biz. Hadi biz gene hiçbir şey yapmıyoruz, üretmeyeceğiz. Sen taşı. Neyse DRX maçı kazandı ve önemli bir galibiyet aldı aslında. Kendilerine üst tepedekilerin yanına atmayı başardılar bu maçla birlikte. İkinci günümüz Perşembe gününün serileri Hanwha Life Afreeca Freecs serisiyle başladı. Afreeca Freecs geçen haftadan gelen motivasyonu biraz taşımak istiyordu aslında bu hafta ama ilk maçta dümdüz stomp yediler. Yani Arthur aldı yürüdü maçı. Hiç kimseye yardıma ihtiyacı bile olmadı maçın büyük bir çoğunluğunda. İkinci maçta biraz geri döner gibi oldular. Tabii bunda Taliyah seçimini bulabilmiş olmaları bence çok önemliydi. Çünkü Taliyah yani zaten hani Kore'de çok tercih edilen, çok galibiyet oranı yüksek şampiyonlardan bir tanesi ama yani bunun sebeplerinden bir tanesi hemen hemen her ormancının, ligde oynayan hemen hemen her ormancının Taliyah aldığı zaman çok daha şey hissiyatı veriyorlar bana yani. Sanki bir pro maçtan çıkmışlar da solo queue rahatlığında oynuyorlarmış gibi. Gevşek değil ama rahatlıkla oynuyorlar. O hissiyatı verdi bana ve yine bu maçta da Dread'in sürüklediği bir maçın ardından Afrika seriyi 1-1'e getirmeyi başardı. Üçüncü karşılaşmamızda serinin son maçında Hanwha çok daha kontrolü elinde tutan, çok daha baskılı, çok daha ne yapmak istediğini bilen bir görüntüde gözüküyordu. Biraz şeyi hissiyatını verdiler yani. Afrika tamam hani iyi hafta geçirdiniz geçen hafta ama bir sakin olun. Bizim level'ımızda değilsiniz hissiyatını verdi Hanwha Life ve 2-1 ile geçmeyi başardı Afreeca Freecs'i. Gelelim bence haftanın sürprizine. Neden haftanın sürprizi? Çünkü Fredit Brion bir galibiyet daha aldı. Ve gayet de derli toplu gözüken bir takıma karşı aldılar. Eğer ne kadar KT Rolster yani çok yetenekli, çok parlak bir oyun oynamıyor olsa da derli toplu gözüküyorlar. Bir arada oynuyormuş gibi gözüküyorlar. Ne yapmak istediğini biliyor gibi gözüküyorlardı.
Ki ilk maç oldukça yakındı ama Doran'ın biraz kötü bir performans sergilediği bir maçta özellikle Seraphine orta koridorla oynuyorsanız, ki bence hiçbir şey almadılar bu maçta Seraphine'in orta koridor olmasından. Biraz daha Doran'ın daha iyi bir maç geçirmeye ihtiyacı vardı ama onu sağlayamadılar ve uzun bir maçın ardından Fredit Brion 1-0 öne geçti. İkinci maçta daha toparlanmış, daha ne yapmak istediğini bilen görüntüye geri dönmüştü KT Rolster. Zaten Dove'la oynadılar. Dove biraz daha Sandbox döneminden de hatırlayacak olanlar vardır. Biraz daha baskılı oynamaya çalışan bir orta koridor oyuncusu. Onu tercih ettiler bu maçta. O baskıyı da ufak tefek de olsa aldılar. Özellikle Bonnie ve Dove'ın, yani üst koridordaki üçlünü diyeyim daha çok. Doran, Bonnie ve Dove'ın o kurmak istediği baskıdan biraz beslendiler. O baskının ardından da üstünlüğü Hybrid'de alınca maç geldi KT Rolster. Ama üçüncü karşılaşmada sormak istediğim bir durum vardı. Abi bu draft ne? Yani bu draft ne yapmak istiyor? Ben anlayamadım. Bak gene KT Rolster. Gene draft, bir tuhaf bir draft var. Sıfır frontline. Sıfır ön hat şampiyonuyla karşınızda Kalista var ki Kalista hani oyunda frontline'ları, ön hat şampiyonlarını en zor geçen nişancılardan bir tanesi. Onu da geçtim. Abi Sion direkt çarpıyor size. Yani istediğini yapar ki böyle Hoya. Garip yani. Şimdi hani laning'de yenmeye çalışıyor olsalar da diyeceğim değil. Çünkü hani ne Orianna, hani Karma biraz koridor aşamasında baskı kurar belki ama Orianna aşırı baskılı bir koridor değil. Artı Sion'u Karma'nın Sion'u koridorda dümdüz etmesi gibi de bir şey de çok kolay değil. Sion'un doğasından dolayı. Gene ne hedeflediği belli olmayan tuhaf bir draft geldi KT Rolster'dan ve yine bir lose geldi. Cuma günü 3. gün karşılaşmaları Liiv Sandbox ve Damwon Kia arasında başladı. Bence Liiv Sandbox'ın biraz toparlanmaya başladığı bir hafta görüntüsü vardı. Daha ilk maçtan ki Damwon'a yeniliyor olmalarına rağmen özellikle Kuroko'dan bireysel anlamda ciddi performans aldılar bence bu seride. Ki sezonun başından beri belki de en çok aksayan parçasıydı Sandbox'ın. Ki aslında yani çok, çok kötü erken oyun oynamamasına rağmen orta oyunda hiç yok gibiydi Kuroko. Ama yine Damwon Kia, bir de garip bir tercihi vardı Damwon Kia'nın. Fizz üst koridor oynadılar ki bence hiçbir anlam ifade etmiyordu. Yani biraz Gnar kontrası gibi kullanmak istediler. Ama çok bir faydası olmadı bence maçın içerisinde onlara. Irelia'da kullanabilirlerdi ki bence daha iyi olabilirdi. Ama Damwon Kia buna hazırlanmış belli ki, tercih ettiler ve maçı Fizz sayesinde olmasa da kalan oyuncuların player diff'le kazanmayı başardılar. İkinci maçta yine aslında Sandbox direnç gösterdi. Yine bence bu arada kazanılabilecek bir maç da ya bu maçı kazanma noktasına da getirdiler. Ama orada da Showmaker devreye girdi. Her işler çok iyi gitmiyordu belki Damwon adına. Mağlubiyet noktasına yakın gibilerdi ama biraz daha zayıf bir takımı görmüşken karşılarında bence bir Ryze denemesine gittiler ve sonuçta aldılar. Bu arada ilk Ryze değildi bu hafta gördüğümüz.
İyi de bir performans geldi Showmaker'dan ve Liiv Sandbox karşısında da galibiyeti almayı başardılar. Günün ikinci karşılaşması, Cuma'nın ikinci gün karşılaşması. Gen.G belli ki sinirlenmiş olacak DRX karşısında. Aman yarabbi dayağı attılar Nongshim Red Force'a. Çok sert dövdüler. Zaten yani maçın dakikası 23.41. Ama yani şeye girmişler ya, yani hakikaten böyle bir sinir birikmesi olmuş ve onu boşaltmaya girmişler gibi duruyordu. Herkes çok sinirliydi. Çok maçın içinde de çok sinirli gözüküyorlardı. Yani öyle sert bir galibiyet aldılar Nongshim Red Force'tan. Ve iki maçta da bunu yaptılar ama ilk maçtan sonra hafif biraz durulmuş oldukları için biraz daha geç bitti ikinci maç. Baya baya hani şey gibi, zaten kompozisyonlarına da dikkat edin. Dümdüz hani hurra diye koşan kompozisyonlardı üstlerine. Ki bence belli oranda draft avantajları da olan kompozisyonlardı Nautilus hariç. Ama iyi maç oynadı Life. Çok sert bir şekilde Nongshim Red Force'a çarptılar ve o sinirleri biraz hafifletmiş gibi gözüküyorlar. Cumartesi günün karşılaşmaları Fredit Brion ve T1 arasında oynandı. Brion Blade'de bir orta koridor eksikliği vardı. Neden olduğunu bilmiyorum açıkçası. Çünkü biz de o gün yayındaydık. Hani öncesini araştırma fırsatım olmadı. Neden o gün orta koridorları yoktu ama önce Chieftain orta koridor oynadı ki Chieftain bir ormancı normalde. İkinci maçta da Umti orta koridor oynadı. Yani iki ormancı yedekleri, yani ormancılarının yedeği olduğu için bir şey düzenleyemediler. O yüzden hani bu maçtan çok büyük çıkarım yapmak doğru olmayabilir Fredit Brion adına ama ne olduğunu bilmiyorum ama öte yandan çok kontrol veren draftlar oynadılar. Yani burada mesela gene Faker'ın T1 tarafında özellikle ilk maçta geçen seneki gibi bir hafif desteksi orta koridor performansını da gördük. Tabii Taliyah'yı bulmuşken rahat rahat onu kullanabildiler. Yani iki maçta da seri ve kolay galibiyetler aldığını söyleyebiliriz T1 tarafının. Tabii karşılarında bir orta koridor oyuncusu olmayınca biraz daha kolay oldu. Günün ikinci karşılaşması Afreeca Freecs ve KT Rolster arasında gerçekleşti. KT Rolster'dan aslında yine daha derli toplu bir oyun gördük ama aynı zamanda Afreeca Freecs'in de yani çok tuhaf bir kompozisyonu vardı. Gene ne yaptığı çok tam anlaşılamayan, tam ne yapmak istediği çözülemeyen kompozisyonlardan bir tanesi vardı. Yani Gnar'dan mı üstünlük alacaksınız? Karthus mu üstünlük alacak? Yoksa Pantheon'la üstünlük alıp sürekli ortalığa mı gideceksiniz? Bunların hepsine hayır cevabı verildiği zaman haritanın üst tarafı elinizde olmuyor ve otomatik kaybediyorsunuz. İkinci karşılaşmada Afreeca Freecs daha bildiği tarzda, daha Kiin'in rahatlıkla agresif olabildiği ve Dread'in de Kiin odaklı oynayabildiği kompozisyona yöneldiler. Bu sefer Fly'da daha çok işlerin içine dahil oldu. Erken oyunda da Blank'i çok düşürdüler oyundan. KT Rolster'ın da biraz artık şu ormancı konusunda bir karar vermesi lazım. Tabii biraz şanssızlıkları var. Yani şimdi Blank kötü oynuyor. Bonnie'yi sokuyorlar. Bonnie iyi oynuyor. Sonra Bonnie starter olduğu zaman bir anda Bonnie kötü oynamaya başlıyor. Blank sonradan gelip değişiyor. Tabii bu seri tam olarak böyle olmadı ama buna bir karar vermeleri lazım. Biraz daha istikrar daha iyi olacaktır bence KT Rolster'a.
Üçüncü karşılaşmada özellikle bence Doran çok iyi bir maç oynadı. Yani bu maçı sürükleyebilecek kişi belki de Doran'dı KT Rolster adına. Bence yaptı da. Yani o kurması gereken baskıyı da kurdu. Ortanın ve Kaniçen'le daha hayatta kalma odaklı bir Irelia dizilimi. Daha saldırı hızı odaklı ve hasar odaklı olanı değil. O biraz istediğini yaptı. Yukal da rahat etti. Biraz Afreeca Freecs'in kontrolü kaybettiği bir maç olduğunu söyleyebilirim ama şeyi de eklemem lazım. Bu set orta koridor muhabbetini deniyor takımlar. T1 da denedi. T1 gerçi zayıf bir rakibe karşı denedi ama bence bu Nidalee ile çok iyi çalışmıyor. Ben bunu Taliyah dışında başka bir büyücüyle çalışacağını düşünmüyorum. Çünkü Taliyah gerçekten bir takımın büyü hasar yükünü, hatta tek başına bütün hasar yükünü çekebilecek kadar fazla vuruyor öne geçtiği zaman. Ama set orta koridorun çok iyi durumda olduğu, seti genel olarak çok iyi durumda bulmuyorum ben. O denemelerden bir tanesi. Bence istediği verimi de alamadı açıkçası Afreeca Freecs tarafı. Yeterli tanklık seviyesine de ulaşamadığını düşünüyorum. Ve KT Rolster çok kolay olmasa da bir galibiyet almayı başardı. Pazar günü karşılaşmaları Damwon Kia karşısında bir şeyler geldiği belliydi Sandbox. Ve iki maçın ikisinde de dümdüz ettiler Hanwha Life'ı. Hiçbir şey yapamadı Hanwha Life. Baştan sona kontrolü kaybettiler. Özellikle ilk maçta hem Fate çok iyi bir oyun geçirdi hem de üst koridordan ciddi bir yarık açıldı. Çok büyük avantaj sağladı Liiv Sandbox tarafı. İkinci maçta da erken seviyelerde Kuroko ile Arthur bir karşı karşıya geldiler. Kuroko Udyr'in kazmalığından diyeyim. Kazmalık diyebilirim çünkü buna. Gerçekten hani düz koştuğu için bir şey yapamamasından diyeyim. Kuroko ile Arthur karşı karşıya geldiler. Nidalee düz vura vura dövdü. Outplay etti. Sonra kulenin altına hapsettiler pozisyonda Arthur'u. Ve işkenceye başladılar. Kulenin köşesine sıkışmıştı Arthur. Summit rahatlıkla minyon dalgasını ittirdi. Kuroko da sürekli mızraklar attı. En sonunda bir noktada dive'ı attılar. Sağlam bir şekilde çıktılar. İlk kanı aldılar. Zaten çok büyük bir snowball yakaladılar oradan sonra. Yani hem Kuroko hem Summit çok büyük bir snowball yakaladı. Her ne kadar Summit'in yakaladığı çok istatistik tabelasına yansımamış olsa da yani 4000 altınlık bir altın farkı var. Sadece oradan anlayabilirsiniz. Çok ciddi bir snowball yakaladılar ve o snowball'un sırtında da maçı kapatmayı bildi Liiv Sandbox tarafı. Ama zaten bir önceki Damwon Kia serisinde de bir toparlanma vardı. Bir şeyler oluyor gibi gözüküyordu. Bu arada Liiv Sandbox'ta bir transfer de var. Prince'i takıma kattılar. Prince'i sezon başında hatırlayanlar olacaktır. FPX'e transfer olmuştu. Ki ben LWX için bunun iyi olacağını düşünüyordum. Yani LWX kötü oynamaz, yani kötü oynarsa da Prince'i kullanabilirler diye düşünüyordum ama LWX o kadar iyi girdi ki sezona. Sanırım Prince'e gerek yok dediler. Ya zaten scrimlerde falan kullanmışlardı muhtemelen ama Prince artık Sandbox'ta forma giyecek aradan sonra.
Damwon Kia ile DRX arasındaydı son serimizde. Haftanın son serisi. Yine aslında bir önceki serideki ilk Mundo maçına, yani Gen.G serisindeki Mundo maçına benzer bir senaryo yaşandı DRX adına. Pyosik dışında hiçbir direnç noktası bulamadılar ve Damwon Kia ilk maçta çok dominant bir görüntüyle, çok onların alıştığı tarzda bir görüntüyle ki yavaş yavaş Kaan'ı biraz daha zayıf taraf üst koridoruna tekrardan evirmeye başladılar. Yani FPX de bu yönde kullanmaya çalışıyordu. Onun tabii ekstra counter pickleri her zaman olacaktır. Bunları her zaman cepte tutacaksınız ama genelde daha çok zayıf taraf oynaması Damwon için, ki geçen yıl Nuguri'yi de böyle kullanmışlardı. Daha çok zayıf taraf oynaması Damwon'un genel yapısı için daha iyi gözüküyor. Son karşılaşmamız Damwon Kia yine kontrolü biraz daha eline alan bir tarzda maç oynadı. Özellikle Showmaker ve Ghost'un çok baskılı olduğu bir maç, iki maçta da aslında ikisi de çok iyi performans gösterdiler ama baskılı oldukları yine geçen yılki formüle yavaştan dönen bir moda girdiler. Fakat bunun şöyle bir zayıf bir noktası var. Şimdi Canyon kariyeri boyunca, kariyerinin en başında da geçen yıl dünya şampiyonu olurken de çok fazla gank odaklı bir ormancı olmadı. Genelde kendini öne geçiren bir ormancı oldu. Fakat 11.4 yamasıyla birlikte planlanan değişiklikler gelirse Canyon'ın bu yapmaya çalıştığı şey başarılı olmayacak. Çünkü planlanan değişikliklerde ormancıların hem aldığı tecrübe miktarının hem de altın miktarının azaltılması planlanıyor. Sezon 10'un başındaki döneme getirilmesi planlanıyor. Sezon 10'un başındaki dönemi hatırlayanlar vardır. Ormancılar ne yaparsa yapsın destekler gibi geride kalıyorlardı seviyede. Ne kadar iyi oynarlarsa oynasın. Ve o dönem takımların böyle Canyon gibi, işte Kanavi gibi çok sürükleyici ormancılarının olduğu dönem bu takımlar çok zorlandılar. O yüzden Damwon'un bence daha şimdiden kendine bu yönde bir plan hazırlaması lazım. Çünkü bu gelecek belli yani. Kesin gelecek ve 11.4, yani bir yıl sonra geliyor. 10.4'te ilk orman buff'ları atılmaya başlanmıştı geçen sene. Bir yıl sonra 11.4'te bu gelecek. Şimdi siz bunun sayesinde, bu strateji sayesinde bir dünya şampiyonluğu yakaladınız. Tepede çıkan oyuncularınız oldu. Daha iyi bir strateji buldunuz. Fakat Canyon'ın sürükleyici olmadığı bir ortamda, Canyon'ın tamamlayıcı bir olduğu bir ortamda ne kadar mücadele edebileceğine bence şimdiden hazırlanması lazım Damwon Kia'nın. Ama şunu da söylemek lazım. Şu ana kadar ki LCK'nin en iyi takımı gibi gözüküyorlar. Yani alttaki takımlardan bence hala onları yenebilme potansiyeli olan tek takım T1. Ama bu üçlünün, yani Gen.G, Hanwha Life ve DRX'in pek şansı olacağını düşünmüyorum ben Damwon Kia'ya karşı. Şimdi gelelim haftanın beşlisine. Bu haftaki genel olarak ortalama zayıf performanslardan dolayı bence tahmin edeceksiniz ki haftanın beşlisi eşittir Damwon Kia'nın beşlisi. Bir değişiklik yok. Aynen beşliyi aldık. Kaan, Canyon, Showmaker, Ghost ve Barrel'la bu haftaki beşlimiz tamamlanmış oldu. Şimdi gelelim notlara. Bu hafta F alan sadece bir takımımız var. Sevindirici bir haber. Dersi geçen bu hafta çok takımımız oldu.
Biraz toparlanma gösteren takımlarımız da oldu T1'de. Gelelim notlarımızla başlayalım. Brion, Fredit Brion bu hafta C aldılar. Biraz tabii unlucky'lik de yaşadılar. Yani orta koridoru niye oynatamadılar bilmiyorum bu arada. Yani oynatamadılar diyorum. Belki oynatmamış da olabilirler ama sanırım yani bir şey olmuş olması lazım. Çünkü hiç mantıklı değil gerçekten bir ormancıyı orta koridorda oynatmak. Ama bir şey olmuştur. Biraz unlucky'lik yaşadıklarını varsayıyorum. O yüzden ilk maçlarına göre değerlendirdim ve C verdim onlara. Liiv Sandbox C artı aldılar bu hafta. Biraz aslında zorlu rakiplere karşı oynamasalar ki aslında zorlu rakip dediğimiz yani biri Damwon, biri Hanwha Life ve bir tane galibiyet çıkardılar. Daha yüksek vereyim ben onlara ya. B veriyorum. C artı az olmuş. B verdim Sandbox'a. Hatta şöyle söyleyeyim yani şu oyunu bir iki tane orta sıra takım ya mesela KT Rolster ve Afrika'ya karşı oynasalar bu oyunu dümdüz stomp izlerdik iki tane. Ben ciddi anlamda beğendim bu hafta oynadığı oyunu Liiv Sandbox'ın. Bayağı toparlanmış. Hem bireysel anlamda hem stratejik anlamda toparlanmış gibi gözüküyorlardı. Umarım devam eder. Devam ederlerse çünkü playoff adına daha ortalığı karıştırabilecek bir takım olma potansiyelleri bence hala var skor anlamında geri kalmış olsalar da. Nongshim Red Force bu hafta F alan tek takımımız. Hiçbir şey sunamadılar bu hafta. Ve yavaş yavaş bence geçen yılki gibi Team Dynamics'in devamı olan takım zaten. Team Dynamics'in yaşadığı düşüşü bence onlar da yaşamaya başladılar. Afreeca Freecs geçen haftanın ardından devam etmek istiyorlardı o çıkışı ama onu bir türlü sağlayamadılar. Bu arada şunu fark etmişsinizdir. Yani Afreeca Freecs 3-5 9-10'la, Hanwha Life 5-3 11-10'la. Ve aradaki takımlara dikkat edin. Yani evet belki overall'da galiba mesela DRX 5-3 durumdalar ama 11-11'ler. T1 4-4 11-10. Yani bu takımların hepsi çok yakınlar. Yani çıktığı 19 maçın 9'unu kazanmış Afrika. 20 maçın 10'unu kazanmış KT Rolster. Yani bu takımlar aslında birbirlerine çok yakınlar ve bir tanesi bir noktada hem oyuncu farkıyla hem de hazırlık farkıyla bir noktada sıçrama yapmaya başlayacak ve ondan sonra da alıp yürüyecek. Afreeca Freecs'in bu haftaki notu C eksi. Bence çok iyi bir hafta geçirmediler. Daha iyi olmalarını beklerdim açıkçası. Geçen haftanın ardından hem de o motivasyonuna gelmişken biraz gene bir gevşemeler var gibi duruyor Afrika'da. KT Rolster tarafı bu hafta C artı aldılar. İlk maçta bence çok hoş olmayan bir mağlubiyet aldılar Brion'a karşı. Ama onun dışında yine genel olarak yani KT Rolster'ın bu sezon ortalaması muhtemelen C artı falan olacak zaten. C artılık bir öğrenci gibi duruyorlar. Hani böyle çok başarılı değil, biraz çalışıyor. Yeteri kadar çalışıyor. Biraz performansını arttırsa playoff'a da girebilir hani ucundan gibi. Ama o kadar. T1 tarafı bu hafta iyi notlarından birini aldılar. B artı aldı bu hafta T1 tarafı. Kolay rakiplerle oynadıkları için aslında A falan vermek istemedim. Yani Nongshim Red Force ve Fredit Brion'la oynadılar. Ama bu kadro yani Zeus'un oynadığı, Faker'ın daha düzenli oynadığı kadro sanki daha iyi çalışacak gibi gözüküyor. Dördüncü takımımız DRX. DRX bu hafta B eksi aldılar. Aslında çok önemli bir galibiyet aldılar Gen.G'ye karşı. Ve çok da zor bir haftaydı. Hem Gen.G hem Damwon'la oynadılar. Ama ya oynanılan oyun hala benim İçimi açmıyor abi. Hala sadece Pyosik odaklı bir takım var. Hala Pyosik ne yaparsa o kadar oynayabiliriz gibi bir takım var. Bu hoş bir mod değil abi. Çünkü Pyosik 2000'li abi. Pyosik de daha yeni bir oyuncu. Daha geçen sene çıktı adam. Tabii ki bu kadar sorumluluk alıyor olması onun performansını arttıracaktır ama bu kadar sorumluluğu uzun süre taşıyamaz abi kişi. Yok yani öyle bir şey. Ve Damwon için söylediğim şeylerin bir benzeri burada DRX için de geçerli olacak. Abi orman metası bu kadar geri düştüğü zaman ne olacak? Ormancılar geri kaldığı zaman ne olacak bu takımın performansı? Asla ormancının taşıyamayacağı bir metaya döndüğümüz zaman ne olacak? Burayı görmek lazım. Hanwha Life, onlar da bu hafta B eksi aldılar. Ben onlardan bu hafta ciddi bir performans düşüklüğü gördüm. Özellikle yani geçen hafta mesela Vista çok iyi bir performans göstermişti. Chovy çok iyi oynamıştı ama bu hafta biraz rolantide geçirmişler gibi. Yani öyle hani yılbaşı haftası öncesi bir yani öyle yalandan oynamışlar gibi gözüküyordu. Daha iyi olmalarını beklediğimiz takımlardan bir tanesi. Galibiyet oranı olarak biraz tepede alttakilerden ayrılan iki takımımız var. Bunlardan biri Gen.G, diğeri Kia, Damwon Kia'ydı zaten. Gen.G de aslında çok iyi bir hafta geçirmedi. Yani ilk maçta çok kötü yenildiler bence DRX'e karşı. İkinci maçta evet belki bir sinirini çıkardılar rakiplerinden ama ne olursa olsun bence performans genel olarak düşüktü Gen.G'den. O yüzden onlara C artı verdim bu hafta. Galibiyet almış olmalarına ve yukarıda kalmış olmalarına rağmen. Damwon Kia da bu haftanın tek A alan takımı, gayet hak edilmiş. Net şekilde zaten 5 oyuncunun 5'ini de 5 diye seçtik. Çok belli bariz şekilde geliyor yine Damwon Kia ama meta değişimine ne kadar adapte olacakları çok önemli. Çünkü yılbaşının dönüşüne hemen olmayacak. Yani Çin yeni yılının ay yeni yılının geri dönüşüne hemen olmayacak. Ama ondan bir hafta sonra 11.4 ile geleceğiz. Ne kadar adapte olacaklar çok önemli. O dönemi çok iyi takip etmek lazım bu takımlar adına dedik. Ve LCK karnemizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.